Evet arkadaşlar, şimdi toplanan yardımları merkeze taşıyoruz.
Yardım devam ediyor.
Yardımımız son hızla devam ediyor. Getiren getirmeyen Allah herkesten razı olsun. Bu Dilekli köyünde toplanan yardımdır. İnşallah bu arabayı fullayıp öyle göndereceğiz şimdi. Herkese çok teşekkürler. Sağ olun, var olun. Gönül bağı böyle yardımlarla kuruluyor. Allah herkesten yardım. Gecenin bu saatinde değerli arkadaşlar hala hız kesmeden çalışıyorlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Maşallah, maşallah.
Erdoğan ne kaldı? Çok var, çok. Çok var, daha çok var.